<clears throat> Bakalım nasıl oynayacak. Of. Vallahi çok sıcak ya. Saat kaç olmuş? 6. 1-1,5 saat daha yayarız ya. Haydi bakalım.
Sahnede işler kızışacak. Ayak uydurabilecek misiniz?
Hiç bilmiyorum. Geçen oynadım. Gene bir şeyler deneyeceğiz bakalım. İlk 3 ya. Hedef. Ne geldi? Hadi bakalım. YouTube girişi gene unuttuk ya. Neyse. Onu ben ayarlarım. Bu ne?
Sekiyorum, şakıyorum, seki şaka veriyorum.
Ne diyorsun dayı amına?
Oyunu seven kaçsın.
Bombardımancı falan filan dersin. Şöyle yapalım. Jinx geldi, iyi oldu lan.
Bay bay.
Şimdi KDA olabilir. Nöbetçi olabilir.
Hadi horlamaların üstünde dans edelim. <laughs>
Punk punk punk. Dur bir ayar çekeceğiz de. <clears throat> Şu turu bir atlatalım. Ya bir şey var ama. Heh.
Sekiyorum, şakıyorum, seki şaka veriyorum.
Nöbetçi olabilir. Nico tamam. Hiç fena değil. Tüm şampiyonlar pıtı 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 pıtı.
Yaşar benimle.
Punk desek.
Başlasın artık.
Arka. Ön. Bunu da öne koysak şöyle. Tamam, şöyle bir şey yapabiliriz. Bu ne? Nico. Muhafız hayran. Hayranı gerek yok. Şunu şöyle koy. Punk. Bunu koyacağız sonra.
Tamam. Şöyle bir deneyelim bakalım. Jinx'e ne verebiliriz? Kemerle bir şey oluyor mu? Yok. Daha Jinx'e verebileceğim bir şey yok. Buraya alır mıyız peki? Hadi oğlum. Hadi Jinx. Hadi Jinx. Hadi Jinx. Bu da mı Jinx? Aynen. Benimki 2 level ama çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nöbetçi.
Hadi horlamaların üstünde dans edelim.
Ananı sikeyim, ne aldım ben? Ha tamam, sıkıntı yok. Senna alabilir.
İnsan insana hayat verir. Bunun için savaşmaya değer.
Nöbetçi de gidebiliriz ya. Tamam şöyle deneyelim ya. Dur düzenleyeceğim, daha var dur. 4 level olacağız zaten. Bombardımancı koyabiliriz. Dur bakalım. O can öyle yenileme ama. O ultiyi at, o ultiyi at. Çok güzel. 1v1'de alırsın. 1v1'de alırsın Jinx. Alırsın. Alırsın. Sakın. Sakın. Vay orospu çocuğu ya. Jinx'e eşya bulmamız lazım. Pentakill. Şöyle yapsam nöbetçi oluyor. Bombardıman açılıyor. Şöyle şöyle yapsak senin ayna verilebilir. Tamam şimdilik şöyle yapalım. Mordekaiser'e bir şey verebiliyoruz mu? Şunu verelim. <clears throat>
Hadi horlamaların üstünde dans.
Şöyle kalsın. Tamam fena değiliz lan. Hiç yoktan iyi yani. Jinx'e eşya bulmam lazım benim. Güzel.
Bununla yapılabilecek ne var başka? Başka bir şey yok. Aldılar mı? Almamışlar. Hadi ben alayım ne olur ya. Lütfen ya. Oh, çok güzel. Mükemmel oldu. <clears throat> Jinx'e verdik mi onu biraz daha iyi olur. Tak tak tak. Şunu Jinx'e verdik. Senna geldi, güzel oldu. Twitch geldi. Oo. V ile Twitch. Twitch konulabilir ya. Tamam tamam, dur, güzel gidiyoruz şu an. 4 yapabiliriz. Şu an iyi gidiyoruz, dur. Bu ne? Nöbetçi. Nöbetçi bir kalsın. <clears throat> Punk artı bombardımancı düşündüm. Bakalım bir. <clears throat> Şu halde bile iyiyiz şu an erkenden.
Sekiyorum, şakıyorum, seki şaka veriyorum.
True demiş.
O tam bir ezik, hazır alamaya.
Jinx var. Şöyle bir şey yapsak. Buna ne verilebilir? Eşya bulacağız buna. Twitch'e şöyle yaptık. True damage Yasuo olabilir. Aa, V var. Nöbetçi. Dur şöyle bir kalsın. Benim Twitch'e bir şeyler vermem lazım. Gözyaşı. Tı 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 tı. Gözyaşıyla ok. Tamam.
Şakıyorum, seki şaka veriyorum.
Bayağı yok ettim la ben bunu. Tamam, burada bir şey yapmamıza gerek yok. Burada da bir eşya bulursak. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Aynen öyle hocam. Ne geldi? Kim bu? Senna. Tamam, çok güzel.
Daha coşkulu çal.
Kemerle şey var. Punk. Aa. Bunu var ya ne yapabiliriz biliyor musunuz? Twitch neydi? Punk. Senna.
Müzik bize hayat verir. Bunun için savaşmaya değer.
Senna'ya verdim valla. Burada yenildik. Alır mıyız peki? Gene fena değildik. Gene fena değildik. Düzelteceğiz, düzelteceğiz, düzelteceğiz. Durun. Nasıl düzelteceğiz ama dur bakalım. Çatışma daha açık. Tamam. Jinx aldık.
Hep hazır alamaya.
5 punk olduk. Viney ön tarafta. Nöbetçi siktir et. Senna kalabilir, Leo kalabilir. Tamam, öndekiler şey yapsa arkadakiler vuruyor zaten. Tamam, tamam, tamam. Benim biraz Twitch'e de çalışmam lazım ama eşya işte. İtem yok. Senna ve Twitch.
Bu dünyayı biz döndürüyoruz.
Zek. Tutup tutup. Bombardımancı.
V geldi. 40'a kadar arayalım. Pantheon geldi. Aha. Hayran nöbetçi. Nöbetçi Pentakill hayran KDA. Pantheon geldi lan, dur. İşler iyice kızıştı şu an. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bana bir şey lazım. Evet. Haydi bakalım. Oğlum şanslı mıyız ya? Galiba şanslıyız ha. Twitch'e de verdik mi onu? İşte bu. Bu kim? Morde. Morde kalsa aslında. Bir dakika bakayım mı? Aynen, Morde şey yapabiliriz. Şöyle yapıp şunu Twitch'e versek. Ondan sonra Pantheon yerine şöyle Pantheon'u yapsak. Pantheon yerine Pantheon yapsak. Ben Pantheon bulmam lazım işte şu an. Punk altıladık çünkü şu an. Daha mı kötü oldu bilmiyorum ama fena değil, fena değil, fena değil, fena değil. Çok güzel. Şöyle yazalım şuna. Aranıyorum. Nami, Neeko, Gragas. Biraz aramaya başlayabiliriz. Jinx 2 oldu. Jinx'i üçlersek çok güzel olur. Twitch ikilendi. Twitch'i şöyle koysak tamam. 60'ta duralım. 60'ta duralım biraz. Bu kim? Bizim Jinx'e de çalışmamız lazım.
Şu an gayet güzel ilerliyoruz. Bu tarz içeriklerin, bu tarz yayın kesitlerinin devamı için beğenip abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. YouTube'a da önem vermeye başladık. Hani YouTube'a da atmaya başladık diyelim ve devam edelim. Şimdi Garen, Kennen, Pantheon severiz.
Müzik bize hayat verir.
Senna 2.
Bunun için savaşmaya değer.
Şu an hiç fena değiliz ya. Buradan gelecekler çok önemli. Buradan harbiden gelecekler çok önemli. Bu ne? Senna. Tamam. Bu ne? Geç. Bu ne? Geç. Tamam. V geldi. Katarina geldi. Şimdi babacım. Dat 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 dat. Twitch'e ne olabilir? Twitch'e de bir şey veremiyoruz. Mordekaiser'e şunu verebiliriz. Senna'yı şöyle çektim. Şunu şöyle çektim. Şunları da şöyle ayırdım. Bu adam biraz güçlü. Bu adam evet güçlü bayağı. Yine de bakalım ne yapabileceğiz. Hadi Twitch. Hadi Twitch. Hadi Twitch. Helal oğlum be. Helal oğlum be. Takımda tam olarak 2 altını şampiyon var. Şampiyon. İki küçük şampiyon çoğaltıcı. Ha. Tamam. Çok güzel oldu bu. <clears throat>
Müzik bize hayat verir. Bunun için savaşmaya değer.
Nasıl yapacağız ki amına koyayım ya? Morde.
Böyle yapacağız. Twitch'e alacağım, evet. Twitch. Dır dır. Pantheon. Tamam. Bizim eşya almamız lazım da Twitch böyle oldu. Aha, Jinx 3. Tamam. Mordekaiser kaçırdık. Malım ben. Tut, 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 tut. Twitch aldık. Twitch. Twitch. V. Çok iyi değiliz. Hatta şu an hiç iyi değiliz. Çünkü item yok. İtem yok. İtem! Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi. Yanına bir ok alsak tamamdır. Hadi lütfen ben alayım onu. En son ben çıkacağım ya. Şaka gibi amına koyayım ya. Aldı ya. O zaman Twitch'e çalışacağız. Şunu alsak daha mantıklı. Kemerle bu. Senna 3 oldu. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Pantheon.
Dansa benzer. Şansın varsa iyi bir eş bulursun.
Şunu verelim ya. Ne yok oluyorlar oğlum bizimkiler. <coughs> Vallahi yok olduk. Gene bak, gene aynı şey ya.
Yavaşlayayım mı? Hayır. Koş koş koş.
Morde 2 olsun bir. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım.
Yavaşlayayım mı? Hayır. Koş koş koş.
Çok vuramıyoruz ya. Bak. Hadi oğlum. Adamların itemlere bak. Bir de benim itemlere bak. Gerçekten hiçbir şey yok. Şöyle bir şey yapsak. Ön tarafa şunu da koysak. Bir de böyle deneyelim. Buradan item gelmesi lazım artık. Haydi bakalım. Benim Jinx'i biraz beslemem lazım. Al Morde'yi amına koyayım. Bakayım. Geç. Tamam, eşya verdin. Güzel. Şimdi hiçbir şey yapamıyoruz ki amına koyayım. Böyle bir şey yapacağız. Çok saçma bir şey yaptım galiba da dur bakalım. <clears throat> Gerçekten eşya yok ama ya. Yoksa yok ederiz de. Baksana amına koyacağım ya. <clears throat> Kim ya?
Yavaşlayayım mı? Hayır. Koş koş koş.
Kesin hasar verebilecek biri yok ya. Dur şimdi. Şimdi. Dönüştür baba. Hiçbirinde olmuyor değil mi?
Savaş dansa benzer. Şansın varsa iyi bir eş bulursun.
Yok yok olduk ya. Vallahi yok olduk. Lan şunu alsam var ya. Ver bakalım ya. Twitch'e vereceğim bir onu. <clears throat> Tamam, Twitch 3. Güzel. Twitch 3, Twitch 3, Twitch 3.
Ya hep
Ölmeyeyim. Ananı götünden ya. Kaçıncı olduk? 5. Ha YouTube ya. Görüyorsunuz mu? Gene yenildik la. Şunu beceremiyorum la. <clears throat> 3 tane 3 levelimiz var. Gene beceremedik lan. Püh. Neyse.